Merhabalar değerli arkadaşlar. Bugün doğal sayılarda çözümleme konusunu işleyerek temel kavramlar konumuzu neticelendirmiş olacağız. Tabii ki de videolarda çözdüğümüz sorular yeterli değil. Neden? Çünkü temel kavramlar bir derya arkadaşlar. Temel kavramlarla alakalı çok çok fazla farklı soru tarzı var. Ben zaman zaman yeri geldiğinde soru çözüm videolarında da bu soruları almaya çalışacağım. Şimdilik doğal sayılarda çözümleme diyelim. Konumuza başlayalım arkadaşlar. Şimdi doğal sayılarda çözümleme yaptığımızda temel mantık şudur. Eğer ben bunun basamak değerini bulmak istiyorsam, verilen sayıların basamak değerlerini bulmak istiyorsam, her sayıyı bulunduğu basamağın değeriyle çarpmam lazım. Nasıl hocam? Şimdi bu C birler basamağında, B sayısı onlar basamağında, A sayısı da yüzler basamağında. O zaman C'yi 1 ile çarptım, C. B'yi 10 ile çarptım, 10B. A'yı 100 ile çarptım, 100A. O halde hocam bu ABC sayısı dediğim olay aslında neye eşittir bakın? 100A artı 10B artı C'ye eşittir. Bir diğerine bakalım. Mesela şuna bakalım. 3'ü bulunduğu basamağın değeriyle çarptım. 3 çarpı 1, 3. 2'yi çarptık. 2 çarpı 10'dan 20. 1'i yüzler basamağında olduğu için 100 ile çarptım. 120. Pardon, 100. Şimdi bunları topladığımız zaman arkadaşlar 100 artı 20 artı 3 gerçekten de bana 123'ü veriyor. Biraz daha genelleyelim. Bakın F birler basamağında olduğu için 1 ile çarptım F. E onlar basamağında olduğu için 10 çarpı E. D yüzler basamağında 100 çarpı D. C binler basamağında 1000 çarpı C. B 10 binler basamağında. Hoca biraz abartmış. Basamak çözümlemesini bayağı 100 binlere kadar gitmişiz. 100 bin çarpı A. Tabii ki de bu kadar abartılmayacak. Yani bize 4-5 basamağa kadar falan anca sorar arkadaşlar. Şunu da bir yapalım. 7'yi yazdım bakın birler basamağında olduğu için 7 çarpı 1. 6'yı yazdım 6 çarpı 10'dan basamak değeri 60 olarak bulundu. 2'yi yazdık 2 çarpı 100'den 200 dedik. 1 binler basamağında olduğu için 1 çarpı 1000'den bunun da basamak değerini 1000 olarak buluyoruz arkadaşlar. Şimdi birkaç tane farklı gösterimden bahsedeceğiz. A, B, C, D, E 5 basamaklı sayısı şimdi. A normalde 10.000 tane A değil mi arkadaşlar? A 10 binler basamağında. A çarpı 10.000.
Hocam şöyle de yazsam ben. A 1, 1, 1, 1. Şimdi şurası A. Şurada ne kadar oldu? A 10.000 kadar oldu. Telaffuz çok sağlıklı olmadı ama yani temel mantık olarak şu. Eğer sadece A'yı koparıp almak istiyorsanız geri kalan basamakları sıfırlamanız lazım. Bakın geride 4 basamak vardı. 4 tane sıfır yazdım. Diğerlerini aynen koparıp alabilirsiniz. B, C, D, E. Yani şu şekilde şunu demek istiyorum arkadaşlar. 1246 olsun. Ben sadece 1'i koparmak istiyorum. O zaman 1000 artı diğerlerini aynen yazabilirim. 246. Aynı şeyi harfli verseydi A'yı kopardım. Yanındaki basamakları sıfırlamam lazım. Artı diğerlerini aynen yazıyorum. B, C, D. Bunlar sorularda lazım oldukça kullanacağız. Bir iki tane daha örnek vermek istiyorum ben. Örneğin A, B, C 3 basamaklı sayısı. Ben ne yapmak istiyorum? B'yi koparıp almak istiyorum mesela. B'yi kopardım. Yanında bir basamak olduğu için o basamağı sıfırladım. Artı diğerlerinin yerlerini muhafaza etmeleri gerekiyor. Yani A yine yüzler basamağında olacak. B'yi kopardım. B'nin yerine boş bırakamam arkadaşlar. B'yi sıfırla doldurmam lazım. Son basamağımız da C olarak kalır. Şimdi bunlar sorularda pratik olarak kullanacağımız şeyler. O yüzden kısa yollarını beraber çıkaracağız. Ha bu kısa yolları ezbere bilmek zorunda değilsiniz gene. Basamak çözümlemesini anladıysak zaten bunları yapabiliyoruz. Sadece pratiklik sağlar bize sorularda. O yüzden bilmemizde fayda vardır. Şimdi bu A arkadaşlar onlar basamağında olduğu için 10A. B birler basamağında olduğu için B artı. B burada onlar basamağında olduğu için 10B. A birler basamağında olduğu için A. O halde şu şekilde yazabiliyorum arkadaşlar. Bakın 10A, 1A daha 11A. 11 tane de B var. O zaman bunu pratik olarak 11 parantezinde A artı B şeklinde yazabiliyorum. Buraya baktığımız zaman A onlar basamağında olduğu için 10A. B birler basamağında olduğu için B. B'miz burada onlar basamağında olduğu için 10B. A'lar birler basamağında olduğu için eksi A. Şimdi bakalım 10A'dan 1A çıktı 9A. B'den 10B çıktı eksi 9B. O zaman 9 parantezinde A eksi B olarak pratik olarak bilmemde fayda vardır. Şimdi şurada arkadaşlar bakınız yazalım. 100A artı 10B artı C. C yüzler basamağında olduğu için 100C olarak yazıyorum. B onlar basamağında olduğu için 10B önündeki eksiyle birleşti eksi 10B. A birler basamağında olduğu için A önündeki eksiyle birleştiği zaman eksi A. Şimdi arkadaşlar şuraya bakalım. 10B ile 10B gitti. Şunu diyebilirdiniz. Hocam başa dön hocam. Şurada B'lerin zaten bulundukları basamaklar aynı. İkisi de onlar basamağında olduğu için bunları direkt zaten sorunun başında başlamadan önce de silmemiz mümkün. Aynı basamakta aynı sayılar veya aynı harflerle gösterilmiş sayılar varsa bunları yok etmemiz, soruya başlamadan önce yok etmemiz mümkün. Bakın 100A'dan 1A çıkardım, 99A.
1C'den 100C çıkardığım için eksi 99C. O yüzden 99 parantezine aldım. A eksi C. Arkadaşlar AB'yi az önce yapmıştık. 10A artı B idi. Karesini alırsam 10A artı pardon 100A kare diyelim. 10A'ydı. Karesini aldığım için 100A kare. Artı B kare artı 20AB. Burası da onlar basamağında olduğu için 10B'nin karesini aldım. 100B kare. A'nın karesini aldım. A kare önündeki eksiyle birleşti. Eksi A kare. Birinci ile ikincinin çarpımı 10AB. İki katını alırsam 20AB önündeki eksiyle birleşti. Eksi 20AB. Bunu biraz abarttık. Buna gerek yoktu ama yine de yazmış bulunduk. Şimdi 100A kareden 1A kare çıkarırsam 99A kare. B kareden 100B kareyi çıkarırsam eksi 99B kare. O yüzden 99 parantezinde eksi A kare, pardon A kare eksi B kare olarak bulunur. Bu biraz detaydır artık. Bunu hani bilmesek de olur. İşlem pratiği olmuş oldu bize de. Ama bu güzel. Bunu çok fazla soruyorlar. Bakın pratik olarak şöyle diyeceğim. 100 A, A yüzler basamağında olduğu için. Burada 10A var. A onlar basamağında olduğu için. 1A da burada var. O zaman ne kadar oldu? Bakın 111 tane A oldu. Artı. B'ye bakıyorum. Onlar basamağında, birler basamağında, yüzler basamağında. Her basamağa dolandı. O zaman 111 C, B. C'ye bakıyorum. Birler basamağında, yüzler basamağında, onlar basamağında. Buradan da 111 tane C geldi. Şu kısım bakın 111'ler ortak olduğu için 111 ortak parantezinde A artı B artı C olarak yazmam mümkündür. Hemen sorulara geçiyoruz. Basamak kavramı ile alakalı arkadaşlar sadece bunları bilmem yeterlidir. Yapmam gereken şey çok fazla soru çözerek pratik yapmak arkadaşlar. Zaten TYT'de altın kuralımız çok fazla soru çözmektir. TYT'de konu anlatımı yoktur. AYT'deki gibi yoğun bir konu anlatımı yoktur daha doğrusu. Daha fazla ziyade konu anlatımından ziyade soru çözümleri vardır arkadaşlar. O yüzden TYT'de iyi bir net yapmak istiyorsak bol bol kaynak taramamız lazım ki farklı sorular görelim. Şimdi kendi sorularımıza geçelim. A ve B birer rakam, AB ve BA iki basamaklı sayılar, X de tam sayılar kümesinin bir elemanı olduğuna göre AB artı BA eşittir X kare şartını sağlayan kaç tane AB iki basamaklı sayısı vardır? Şimdi biz AB artı BA'yı az önce açmayı öğrenmiştik. AB 10A artı B idi. BA sayısı da 10B artı A'ydı. Şunları topladığımız zaman şu kenarda gösteriyorum. 11 parantezinde A artı B x kare gibi bir ifade eşit olacaktır. Şimdi 11 karesi olabilmesi için, x kare olabilmesi için şu ifadede 11 olsun ki 11'in karesi olabilsin. Demek ki arkadaşlar A artı B'nin 11'e eşit olması lazım. 1 veremiyorum. 1'e 10 verirsem 10 rakam değil arkadaşlar. O yüzden 2'den başlıyorum. 2'ye 9, 3'e 8 verebilirim. 11 olabilmesi için toplamlarının. 4'e 7 verebilirim. 5'e 6, 6'ya 5, 7'ye 4, 8'e 3, 9'a 2. Toplam kaç tane oldu sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Demek ki toplam 8 tane AB iki basamaklı sayısı yazılabiliyor. AB ve BA iki basamaklı sayılar. Şurada bir ifade vermiş. B sayısı A sayısının kaç katıdır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar paydalar eşitse ortak paydayı aldım. A ortak paydasını aldım. Buradan AB geldi. Artı BA eşittir 77. Şunu az önce de yapmıştık. O yüzden tekrar artık uzun uzun yapmıyorum. 11 parantezinde hatta 11A artı 11B diyelim. İçler dışlar çarpımı yaptığımı düşünüyorum. A ile 77'yi çarparsam 77A. Şimdi A'ları bir yerde B'leri bir yerde toparlayalım. Attım bu tarafa. 11B eşittir 66A olarak bulduk. Her tarafı 11'e bölünce B gördüğüm yere demek ki ne yazabiliyorum arkadaşlar? 6 tane A yazabiliyoruz B gördüğümüz yere. Şimdi gelelim. Ne diyor? B sayısı A sayısının kaç katıdır? B eşittir 6A'yı az önce bulmuştuk. Demek ki B sayısı A sayısının 6 katına eşittir arkadaşlar. Yine temel mantığı aynı olan bir soru. AB iki basamaklı sayısı rakamları toplamının 7 katına eşittir. Soruyu asla tek seferde okumuyoruz bu arada. Böle böle. Yazıyorum bakın. AB iki basamaklı sayısı rakamları toplamının 7 katına eşittir. Yani A artı B'nin 7 katına eşittir. Soruya başlayalım. Şurası ne olur arkadaşlar? Basamak çözümlemesi yaptığımda 10A artı B. Şurada paranteze dağıttım. 7A artı B olarak buldum. A'ları bir yerde, B'leri bir yerde toparladım. 10A'dan 7A'yı çıkardım. 3A. 7B'den bir tane B'yi çıkardım. 6B. Her tarafı 3'e böldüğüm zaman arkadaşlar şurası B olacak, affedersiniz. Şunlar gitti. A gördüğüm yere ne yazabiliyorum? 2B yazabiliyorum. Burası önemli. A eşittir 2B. Şimdi soruyu okumaya devam ediyorum. Buna göre BA iki basamaklı sayısı rakamları toplamının yani A artı B'nin kaç katına eşittir? X katı diyelim. Birbirlerine eşit diyelim. Şuraya yazdım. 10B artı A eşittir. A gördüğüm yere 2B yazabiliyordum. 2B bir tane B daha. 3BX. Burada da geldim. Bakınız 10B artı A gördüğüm yere 2B yazıyordum. Eşittir. 3BX 10B 2B daha 12B eşittir. 3BX. Güzel. Benim bulmayı amaçladığım şey X'ti. Şunlar sadeleşti. Her tarafı 3'e böldük. Buradan X'i 4 olarak buluyorum. Demek ki BA iki basamaklı sayısı rakamları toplamının 4 katına eşittir arkadaşlar.
ABC ve BAC 3 basamaklı sayılardır. Fark vermiş. Buna göre A eksi B farkı kaçtır? Az önce ne demiştik arkadaşlar? Eğer sayılar aynı basamaktaysa soruya başlamadan önce silebilirdim. Bakın buradaki C ile diğer sayıdaki C'miz aynı basamakta olduğu için sildim. Şimdi A burada yüzler basamağında olduğu için 100A olarak yazdık. B onlar basamağında olduğu için 10B olarak yazdım. Şurası 100B arkadaşlar, yine B yüzler basamağında olduğu için önünde eksimiz var. Eksi 100B. A'mız onlar basamağında, önünde eksisi var. Eksi 10A eşittir 630. İfadeyi buraya kadar getirmek de zaten mesele. Bundan sonrası kolay arkadaşlar. Ne yapıyorum? 100A'dan 10 tane A'yı çıkardığımız zaman 90A olarak buldum. 100B'den 10B'den 100B'yi çıkarınca eksi 90B eşittir 630. Şu ifadeyi arkadaşlar ne yaparım? 90 parantezine alırım. 90 parantezinde A eksi B eşittir 630 dedi öğretmen. Her tarafı 90'a böldü. Şunlar gitti. Geriye bir tek A eksi B kaldı arkadaşlar. A eksi B 630'u da 90'a bölünce 7. Demek ki A eksi B farkımız 7'ye eşittir. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 rakamları birer defa kullanılarak yazılabilecek 3 basamaklı iki sayının toplamı en çok kaçtır? Şimdi 3 basamaklı iki tane sayı yazıyormuşum. Bu sayıları topluyormuşum. En büyük çıksın istiyormuşum. Sayılarım da 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Şimdi en büyük çıkmasını istiyorsam bir kere yüzler basamağı sayıyı büyüteceği için şuradaki iki tane büyük sayıyı yüzler basamağına yazmak lazım. Yani buralara 6'ya 7'yi yazdım. İstiyorsanız yukarıdakine 7 yazın, istiyorsanız aşağıdakine 7 yazın. Fark eden bir şey olmaz. Ardından diğerlerini yazıyoruz arkadaşlar. Diğer iki büyük sayıyı onlar basamağına yazdım. 5'e 4. Geri kalan 3'e 2'yi de buralara yazdık. Bakın 3'ü buraya yazmışsın, buraya yazmışsın. Fark etmiyor arkadaşlar. Sadece sayıları yaparken büyük olan iki tanesini yüzler basamağına, sonrakini onlar, sonrakini de birlere aldığınız zaman bir problem çıkmıyor arkadaşlar. Cevap buradan 1395 olarak bulunur. Şimdi ÖSYM tarzı bir soru, güzel bir soru, yine yoruma dayalı bir soru. Yine ÖSYM'nin son birkaç yıldır sorduğu soru tarzlarına benzer bir örnek. Ne diyor? ABC 3 basamaklı, BC 2 basamaklı doğal sayılardır. Bize demiş ki eğer şu şekilde dikdörtgen içerisinde ABC sayısını verirse dışarıya böyle çıkar.
Eğer şöyle elips içerisinde verirse dışarıya bu şekilde çıkar diye tanımlamış. Buna göre önce elips içerisinde sonra dörtgen içerisinde tanımlamış. Ben diyorum ki arkadaşlar önce şu elips içerisindeki ifadeyi çıkaralım. 325. 325'i dışarıya nasıl çıkar demiş arkadaşım. ABC eksi AB. ABC yani sayının tamamı 325 eksi AB. İlk iki basamak. İlk iki basamak nedir arkadaşlar? 32. Çıkardığımız zaman 293 olarak cevabı buldum. Şimdi artık bu elipsten kurtuldum. Bunu bir dikdörtgenin içerisine hapsettik. 293. Dikdörtgen için bakalım nasıl tanımlamış. Demiş ki ilk iki basamak, alalım ilk iki basamağı 29 artı son iki basamak. Son iki basamağım nedir arkadaşlar? 93. Topladığımız zaman cevabı 12, 12, 122 olarak buluyoruz. Arkadaşlar sayı basamaklarıyla beraber konuyu tamamen bitirmiş oluyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey videodaki soruları çözümlerine bakmadan durdurarak çözümleri kendimiz yazarak ufak bir tekrar yapıyoruz. Ardından elimizde ne kadar TYT kaynağı varsa hepsinde temel kavramları bitiriyoruz arkadaşlar. Konuyu pekiştirdikten sonra yeni konuya başlıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla.